Aa, değil mi lan?
Ya bağırma ablam duymasın ya.
Aa, niye duymasın? Ablan ablasının yakışıklısı. Ha? Niye duymasın bakayım?
Yok yok inşallah bir şey yok. Şeyinden yedi de şu patatesinden üstünden azıcık ama azıcık yedi.
Ne yapayım canım çekti.
Ya Mustafa'm kusura bakma ya ben uyanamadım ya bu sabah.
Şimdi top başında kullanicam frikik.
Saat mi alarm hiç çalmadı.
Niye çalmadın acaba?
Kalede ahmet durumum çok kritik. Taktım 90'a durumu çok kritik.
Ya Allah'ını seversen sabahına kadar hesap kitapla uğraşıyorsun.
Yoğurt limon patates.
Buraları gazino yetmiyor gibi.
Şimdi top başında kullanicam frikik.
Bir de örtüleri ütülemiş. Sabaha karşı saati gibi affedersiniz eşya kalktım baktım.
Kalede ahmet durumum çok kritik.
Hesap kitap peşinde.
Taktım 90'a durumu
Gel bakayım.
Ya bilmiyorum.
çok kritik.
Ya kaşık ver.
Yoğurt limon patates. Herkes diss yaptı ve seler attı.
Bak ya. Çok az ya.
Sıra bende diss yapma zamanı.
Aynen dediğin gibi.
Gibi koktu vallahi.
Kapak girsin çıksın ah deme oh de.
Dur yalama be.
Ağlayacak şimdi emzik vereyim gitsin ağla. Ahmet vur bana.
Çok güzel vallahi değil mi?
Anne vur bana.
Elinin tadı geldi bize gene.
YouTube bana vur.
Abla ya biz tek bir burada. Sıkıştığın zaman çağır beni gelsin yardım etsin sana.
Please bana.
Ya bir tek alo de.
Şimdi top başında kullanicam frikik.
Hadi alo de. Ya ev gitti yanına gider. Üç tane de pat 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 vurdun mu tamam işte.
Kalede ahmet durumum çok kritik.
Aa, bütün gün ayaktayım ben zaten burada Zafer.
Taktım 90'a.
Bir de eve gidiyorum, evin işi, oğlanın dersi. Halim mi kalıyor benim Zafer?
Durumu çok kritik.
Yok yani.
Yoğurt limon patates. Yoğurt limon patates.
Sıkışıklık varsa eleman alınacak. Dışarıda görmüyorsun yani.
Herkes diss yaptı ve seler attı.
İdare ediyoruz canım Allah Allah. İş bizim işimiz.
Sıra bende diss yapma zamanı.
Bir gün yoruluruz, bir gün dinleniriz.
Kapak girsin çıksın deme oh de.
Hadi çok laf kalabalığı, çok. Servis başlayacak neredeyse.
Ağlayacak şimdi emzik vereyim.
Zafer, sen niye çektiriyorsun burada oğlum ha?
Gitsin ağla.
Hadi uzuyoruz.
Vur bana.
İşe başlayacağım. Hadi bismillah.
Ahmet.
Hadi yavrum.
Vur bana.
Ver bakayım.
Anne.
Şeyi dökelim ya.
Vur bana.
Neyi dökelim?
Kadayıfı dökelim.
YouTube.
Ver onu şöyle koyacağım ben.
Vur bana.
Ver bakayım.
Hadi ben gidiyorum.
Please.
Kolay gelsin size.
Şimdi top
Hayırlı işler.
İyi madem
başında
Hadi.
ben de bir şeye bakıp geleyim o zaman.
kullanicam frikik.
Ha, çık sen.
Kalede ahmet durumum çok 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 kritik.
Yeter mi bu? Al bakalım.
Taktım 90'a durumu
Senin oğlan bugün gene uyuyakaldı biliyor musun?
Aa, öyle mi?
Evet.
tik.
Sabah